Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber kendi odamda 5-6 saat kalacağım arkadaşlar. Şimdi ilk önce 1-2 dakika olacak. 2 dakika arkadaşlar. 2 dakikada kendime yiyecek falan alacağım odama. Sonra
Ben getireceğim arkadaşlar yiyeceklerini.
evet 5 tane de tuvalet hakkım olacak. 5 tane de Berat'tan bir şey isteyebileceğim. Sonra canım falan bir şey çekerse arkadaşlar. Şimdi başlayalım.
Ben sana soru soracağım. Soruyu doğru bilemezsen öldüreceğim seni.
Hayır öyle değil. Evet arkadaşlar, Berat vazgeçti. O yapmayacakmış.
Kurallarına uymuyor.
Ya ben böyle istiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi 2 dakikayı Berat sen tutsana.
Allah Allah.
Neyse arkadaşlar o zaman. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar başlattım. Şimdi bununla çekeceğim. Yani 2 dakikayı bununla tutacağım arkadaşlar. Tuvalete giderken de bir dakikam olacak. Arkadaşlar biraz kayıyor. Ya Berat. Evet arkadaşlar mesajlar gelebilir, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar bundan nerede o? Uygulama. Ses kaydedici, senkronize Wi-Fi. Evet arkadaşlar bulmam biraz zor olabilir. Ben git. He. Alarm oluştur. Aç saat elleme. Arkadaşlar bundan nasıl ya nasıl bir şeysin ya? Arkadaşlar kilometreyi bulabilsem. Arkadaşlar.
Arkadaşlar neyse. 2 dakikayı ben içimden sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ben senin hakkını da ben içeyim mi? 12, 13 içeyim mi ben senin?
Ne?
Bu senin hakkın.
Yapma.
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Arkadaşlar fazla bir şey bulamadım. 46, 47, 8, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60 arkadaşlar bir dakika oldu. Şimdi bir daha 60'a kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Arkadaşlar şu anda süreyi durdurdum. Ekmek poşetini açacağım. Açabilirsem veya bir tane yırtık bulabilirsem. Dur bakayım, burayı yırttık mı? Yok be. Arkadaşlar. Anda yırtık bulduk. Evet arkadaşlar şu kadar bir şey ekmek alacağım. Evet arkadaşlar. Tamamdır, dakikada bitti. Evet arkadaşlar şimdi geçelim asıl şeye. Bir dakika arkadaşlar. Ben bir Evet arkadaşlar, şimdi yaptım. Odadan da anca tuvalet için 5 3 defa. Yemek için 3 defa, tuvalet için de 2-3 defa. Şimdiden başlamayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapalım? Arkadaşlar şimdi bu şekilde var. Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şimdi ne yapayım? Arkadaşlar ben çok iyi araba çizerim. Bugün size araba çizeceğim. Kurşun kalemle çizeceğim sadece. Boyamasını falan yapmayacağım. Arkadaşlar bakın geldi defter. Şimdi belki unutmuş olabilirim çizmeyi. Ben size 3 boyutlu çizsem ya. Neyse. Bak. Arkadaşlar ya da ben size işte rastgele hiçbir şeyler çizeyim. Ups, kaydı. Neyse. Resim becerim fazla iyi değil. Araba çizmekte iyiydim artık. Onu da. Evet arkadaşlar şimdi şuraya bir tane çadır yapalım. Ortadan da bir tane çizgimizi çekeceğim. Tamam. Arkadaşlar çadırımız da oldu. Fazla çizemedim. Gene. Arkadaşlar ama ormanlık bir yerde olacağımız için şöyle ağaç uzun olsun. Böyle bir tane de gökyüzü olsun. Bulut falan olsun.
Bir tane de güneş olsun. Ta şuradan. Resmim böyle. Arkadaşlar şimdi resmimizi çizdik. Şimdi sıra bir su için soğuk. Arkadaşlar şöyle size de göstereyim. Suyumuzun kapağını açtık arkadaşlar. Dökmeyeyim. Arkadaşlar şimdi de bardağımıza bir şey koyuyor. Arkadaşlar bir dakika. Ops. Arkadaşlar kamerayı tuttuğum için biraz da zor oluyor. Şuradan nasıl bir görüntü çıkıyor? <laughs> Tamam, şu an tam istediğim görüntü. Arkadaşlar bakın bardağımızı aldık. Bunun dışı mı böyle, içi mi böyle? Herhalde dışı şudur. <laughs> Seçerken nasıl? İşte ben ama bu suyu alamam. Geri götüreyim. Evet arkadaşlar. Onun yerine daha büyük bir tane su aldım. Başkası bulamadı. Şimdi bakayım video durdurulmuş mu? Yok. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bardağımızı aldık. Bardağımızı tutuyoruz. Şişeyi böyle yapıyoruz. Böyle. Hop. Fazla mı doldursam? Evet, bu kadar şey. Arkadaşlar içtim. Su bitti. Yani bitti derken ben bitti arkadaşlar. Çık bakayım sen. Çok zorlandım. Evet arkadaşlar şimdi şöyle Şimdi peynir yiyeceğim. Çok daha az ekmek aldık. Şöyle ben küçük alayım. Evet arkadaşlar. Şöyle yiyeyim. Ama annem gelene kadar şimdi görüşürüz. Ne bulduk mu? Gerçekten peynir yiyeceğim. Evet arkadaşlar. Yüzümü göstermediğim videolarda şey yapabilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz. Öyle beğeneceğim. Şimdi mesela arkadaşımın hesabını çaldılar. Şimdi ama arkadaşlar geri geldim. Yaptı yani, aldı hesabını. Silah videosu gerçek değil de benim bölümüm çıktığı için gene arkadaşlar 4 saat suyla olsun. Ya arkadaşlar 24 saat 24 saat yok. Bay bay. Evet arkadaşlar, hoşçakalın ve bay bay. Bu videoyu yükleyeceğim. Saçma video oldu. Saçma sapan video. Saçma sapan videolara merhaba değil. Sadece şu an elimizde bu. Bu yani. Bildiğiniz bu. Bu. Ve bu tepsi ve su. Evet arkadaşlar. Ve bay bay. Tuşu bulamıyorum. Bunu. Evet arkadaşlar. Evet. Bay bay. Özür dilerim. Lan. Arkadaşlar bay bay.